Zaman Çarkı Tube'un güzide insanları, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video, yepyeni bir içerik karşınızdayız, huzurlarınızdayız. Bu video ile birlikte bizi yeni tanıyanlar için abone ol butonuna basmayı unutmazsanız bizden bol bol faydalanabilirsiniz. Çünkü bol bol içerik üreten, her hafta yeni bir video ile karşınızda olan bir kanalız. Yeniyiz, heyecanlıyız, gururluyuz. Zaman Çarkı'nı çok seviyoruz. Sanırım hepimizin ortak buluştuğu nokta burası. O yüzden hepiniz hoş geldiniz. İzledikten sonra yorumlarınızdan ve beğenilerinizden de oldukça keyif almaktayız. Onun da bilgisini sizlere ulaştırayım efendim. Tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda nelerden bahsedeceğiz? Kimlerden bahsedeceğiz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Yine buna benzer içerikler üretmeye başlayacağız. Hazırlıklarımı tamamlamaya çalışıyorum ben de. Neyle ilgili olacaklar? İşte Aiel'ler, Şançanlar, Sedai'ler ve bunun gibi bir takım özel ve spesifik kendine ait özellikleri olan insan toplulukları gibi şeyleri böyle bir derleyip toplayacağım. O yüzden hemen peşin peşin uyarıda bulunayım. Ben e, ileri gittiğim ve hikayeye dair şeyler anlattığım noktalarda yine böyle ufak ufak spoiler uyarıları vereceğim. Siz de bunu önceden göreceksiniz. Ama bu video seriye çok hakim olmayan herkes için spoiler içeriyor olabilir. Biraz neyin spoiler, neyin spoiler olmadığı konusunda kafam karışık. Belki ileriki zamanlarda bir Instagram'da ya da yapabilirsek bir canlı yayınla yine oturur tartışırız. İlk kitaba dair bir şey söylediğimde de bazen bazı arkadaşlarımdan işte onu niye söyledin, ben, benim için çok kötü spoiler oldu vesaire gibi şeyler duyuyorum. Şunu söylemem lazım. Seriyi hiç okumadıysanız, seriye yeni başladıysanız, serinin daha ilk kitabının bilmem kaçıncı, üçüncü, beşinci chapter'ındaysanız bu kanal sizin için gerçekten çok tehlikeli. Gerçekten mayın tarlası olur. Ben de sonuçta seriye ait şeyler anlatıyorum. Seriye ait şeyler paylaşıyorum. O videoda her şeyin nasıl ilerleyeceğini önden kestiremiyorum. Bazen işte doğaçlama konuşuyorum, bir şeyler çıkıyor ağzımdan. Bunun kimin için spoiler, kimin için spoiler olmayan bir bilgi olduğu noktasında tedirginim. O yüzden de sizden ricam içeriye şöyle bir bakıp buradan ben spoiler yerim gibi bir düşünceniz varsa sonra <laughs> bizlere katılın. Bir de şu noktada şunu eklemek istiyorum. Yani bitmiş bir serinin finali bilinen, aslında kazalı bir Google aramasında hakkında bir sürü şey bulabileceğiniz, yani bir soyadı değişimi bile, Google'ladığınızda gördüğünüz bir soyadı değişimi bile sizin gerçekten hayallerinizi yıkabilir, sizi çok üzebilir. Ama bu video için rahatlıkla söyleyebilirim. Genel anlamda Aiel'lerden bahsedeceğiz ve Aiel'lerin tarihçesi, bugüne gelişleri, eskiden yaşadıkları, Jietoh, Gaishain gibi kavramlara biraz gireceğimiz için Aiel'lerle ilgili ciddi bir bölümü okuyup, yani beşinci, altıncı, yedinci kitaplara geldiyseniz bu videoda belki sizin için hiç spoiler bulunmuyor olabilir. Ama henüz Aiellerle karşılaşmadıysanız, henüz Aiel kıraçlarına gitmediyseniz spoiler cenneti de olabilir. Dediğim gibi siz kendi riskinizi hesaplayıp içeriği ona göre dalın bence. Hürmetler. Efendim, içeriğimizin konusu Aiel'ler. Aiel'ler birden Hiderya. on bir sayfa not çıkardım. Gerçekten bir üniversite öğrencisi gibi haldır haldır not çıkarıyorum ve bu notlar bitmek bilmiyorlar. Çok hızlı anlatmaya çalışacağım. Bir partta bitirmeye çalışacağım ama bu konudaki ümidim çok az. O yüzden belki iki partta bulabilirsiniz Aiel'ler içeriğini. Ben müthiş hızlı konuştuğum zaman çok anlaşılamayabiliyorum bazen. O yüzden de biraz böyle yavaş yavaş da konuşmaya çalışıyorum. Ama ne olursa olsun video çok uzun olmasın. Genel olarak herkesin bizden beklediği bu. Videolar çok uzun olmasın istiyorlar. O yüzden elimden geldiğince süper hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Aiel'ler üç kat topraklarda yaşıyorlar. Değişik bir insan topluluğu. Aynı zamanda bizim kara karnımızın da geldiği yer kara karn dediğim yeni doğan ejder. Aiel'ler ona kara karn diyorlar. Yeni doğan ejderimiz de bu insan topluluğuna aslında dahil olan bir kişi. Onlardan gelme. Dolayısıyla yeni doğan ejder A K A Kara Karn onlar için de önemli biri. Biz de kitabın belli bir noktasında onlarla birlikte üç kat topraklarda olacağız. Oraların adetlerini, örflerini öğreneceğiz. Aiellerin bize neler kattığını, Aiellerden neler öğrenebileceğimize bakacağız. Aieller genel anlamda fiziksel özellik olarak çok uzun boylu, çok çevik ve savaşçı olarak aslında yetişen bir topluluk. İşte belli başlı savaşçıları var. Kendi içlerinde bir nizamları var. Klan şefleri var. Bilgeler var. Mızrağın kızları var. Onlarla birlikte yaşayan bir başka topluluk yok. Onlar kendi aralarında yaşamayı tercih eden bir topluluk. Üç kat topraklara öyle herkesin girip çıkmasına izin vermiyorlar. Bunlarla ilgili anlatacağımız özel ve ekstra bilgiler var. Bunların dışında çok hızlı koşabildiklerini biliyoruz. Genel anlamda kızıl saçlılar, değişik renkte gözleri var. Kendilerine özgü bir kıyafet tarzları var. Yine aynı şekilde bizim ıslak topraklılar gibi giyinmiyorlar. Shoufa adını verdikleri bir peçe takıyorlar. Bunu savaşta takıyorlar. Kendilerine özgü çok fazla şeyleri var. Adetleri, bir yaşam tarzları, yönlendirebilen kadınları, klan şefleri, evlenmeleriyle ilgili bir takım adetleri vesaireleri birçoğuna ışık tutmaya çalışacağız. Öncelikli olarak kökenlerinden bahsedeceğim. Çünkü Aiel'ler son derece köklü bir geçmişe sahipler ve kökenlerinde aslında çok bambaşka insanlarken, çok farklı bir yaşamları varken birdenbire olan olaylar onları daha başka yerlere taşıyor. Kökenleriyle başlayacağım şimdi. Bugünkü halleriyle bildiğimiz Aiel'lerin esas kökeni Daishain Aiel dediğimiz bir kökene dayanıyor. Bu Daishain Aiel'ler Aes Sedai'lerin hizmetkarları.
Evet, çok eski zamanlarda, kadim kadim zamanlarda Aieller, Aes Sedai'lerin hizmetkarlığını yapıyorlar. Onlara hizmet ediyorlar ve onlar için çalışıyorlar. Yaprağın yolu dedikleri bir yol var. Yürüyüp temsil ettikleri ve aynı zamanda takip ettikleri. Bu yaprağın yolu onlara kısaca şunu öğütlüyor. Asla şiddete başvurmamak. Geçmişlerinde insan öldürmedikleri, bunu çok ciddi bir suç saydıkları, suç da değildi aslında adet olarak bilmedikleri, yaprağın yoluna uymayan böyle bir eylemleri var. Aes Sedai'lerle de birlikte gül gibi geçinip gidiyorlar aslında. Sonrasında People of the Dragon, ejderin insanları olarak anılacaklar. Dünyanın kırılışıyla birlikte bu Aiel'lerde de bir takım bölünmeler, ayrılmalar meydana geliyor. Bu ayrılmalar dolayısıyla Aiel'ler üç farklı grupta hayatlarına devam ediyorlar. Tuathaanlar, traveling people, gezen insanlar bunlar. Böyle göçebe bir hayat sürüyorlar. Kitapta da tuathaanlar diye biliyoruz onları. Bugünkü Aiel'ler, bugün bildiğimiz modern Aiel'ler ve jenn Aiel'ler olarak üç gruba ayrılıyorlar ve bu üç farklı grup farklı prensiplerle, farklı hayat görüşleriyle yollarına devam ediyorlar. Biz öncelikle Tuathaanlarla başlayalım. Tuathaanlar aslında kitapta oldukça yer taşıyan bir topluluk. Onlar da Aiel'lerden ayrılan o ilk olarak ayrılan grup. Onların asıl ayrılık sebebi, asıl ayrılık sebebi derken aslında bu ayrılığa neden olan iş artık Aes Sedai'lere yardım etmek, onlarla birlikte çalışmak, onların hizmetkarlığını yapmak istememelerinden kaynaklanıyor. Onlar huzuru arıyorlar. Huzur istiyorlar hayatlarında ve yaprağın yoluna uyarak hayatlarına devam ediyorlar. Tuathaanlar hala yaprağın yoluna uyarak yaşantılarını sürdüren insanlar. Bunlar böyle istiyorlar ki biz efsaneler çağında çok mutluyduk, çok huzurluyduk, o hayatı tekrar yaşayalım, yaprağın yoludur, efendim gıy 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 müzikler falan filan. Hatta buna da şarkıyı aramak diyorlar. Onların evrendeki görevi şarkıyı arayıp şarkıyı bulmak. Böyle geziyorlar, tozuyorlar, tatlı tatlı hayatlarını sürdürüyorlar ve en önemli özellikleri de yine şiddete başvurmuyorlar. Peki diğer Aiel'ler bunu nasıl karşılıyor? Bunlar ayrılıp hizmet etmek istemeyen o grup aiel olarak kalıyorlarken diğerler, diğerleri ne yapıyor onlara? Onlara kayıp olanlar adını veriyorlar. Şöyle bir durumları var. Onların her birinin aiel kıraçlarına üç kat topraklara yerleştikten sonra Tuathaanların üç kat topraklara girmeye hakları var. Ama ve lakin Aiel'lerle herhangi bir şekilde iletişim kurmaya hakları yok. Şimdi geriye kalanlarla devam edelim. Burada bir ufak olay yaşanıyor. Kendilerine mensup bir takım kızları kurtarmak için bu geriye kalan bir gruptaki Aiel'ler ilk defa olarak şiddete başvurmak zorunda kalıyorlar. Böylelikle mızrakla tanışıyorlar. İlk defa burada insan öldürüyorlar. Lewin adında bir aiel yapıyor bunu. Bir takım işgalciler var. Onlara saldırıyor. Sonrasında Lewin kampa dönüyor. Lewin'in birini öldürdüğünü öğrendikleri için bu utançla artık daha fazla yaşayamayız diyerek shoufa adetini gerçekleştiriyorlar ve yüzlerini kapatmaya karar veriyorlar.
Bu onlar için son derece utanç verici bir şey ve bununla nasıl yaşayacaklarını bilemiyorlar açıkçası. Şimdi bu noktadan sonra şunu biliyoruz ki Aieller asla ve hatta kılıç kullanmıyorlar. Onların işi mızrakla. Sonrasında aslında bu söz, bu yaprağın yolu işi bozuluyor da sadece o Lewin'le ve onunla birlikte bu utançla yaşayamayanlarla kalmıyor işler. Bu Aiel grubuna adam öldüren bunlara dahil oluyor. Ben de öldürdüm, ben de öldürdüm diyerek sonrasında bu grup hayli çoğalıyor. Yine yaprağın yolunu takip eden bir grup var. Şiddete başvurmayan, şiddeti istemeyen bir grup var. Ama zamanla bu grubun daha çok önem kazanacağını göreceğiz. Şimdi kaldı iki grup. Jenn Aiel'lerimiz var. Bir de bu mızrakla insan öldürebilen, yani öldürebilen demeyeyim ama artık yaprağın yolunu takip etmeyen grup var. Bu insan öldürebilen grup Jenn Aiel'leri koruyorlar. Birlikte hareket ediyorlar aslında. Sonracığıma bu canım iki güzel topluluk bir araya gelerek dünyanın omurgası denilen yere gidip orada yaşamaya karar veriyorlar. Bu dünyanın omurgası dediğim yer işte kıraçlara doğru yaptıkları yolculuğun olacağı yer. Sonrasında normalde Aieller bu dünyada bir yere gittikleri zaman onları işgalci, savaşçı, e, istenmeyen kişi olarak kabul ederlerken bu yolculukta Cairhienlilerin onlara yardım ettiğini görüyoruz. Onlara su veriyorlar. Hatta kıraçlara güvenli bir şekilde gitmelerini de sağlıyorlar Cairhienliler. Bu da Aiellere ait bir yemin var. Her zaman su ve gölge bulasın gibi. Bu yeminin aslında herhalde temelini oluşturan şey diye düşünüyorlar. Cairhienlilerden aldıkları bu yardım sayesinde güvenli bir şekilde öldürülmeden, herhangi bir şiddet olayı yaşamadan üç kat topraklarda yaşamaya başlıyorlar bundan sonrasında. Burada önemli bir şey var. Üç kat topraklara vardıktan sonra artık şu an bildiğimiz bugüne kadar gelmiş olan Aieller daha önem kazanırken Jenn Aiel'ler önemini gittikçe yitiriyorlar. Üç kat topraklardaki yaşamda da son Jenn Aiel öldüğünde Rhuidean adını verdikleri o kadim şehri bırakmış oluyorlar. Rhuidean onlar için önemli. Onların klan şeflerini seçmek için kullandıkları, içerisinde bir takım mistik objelerin olduğu bir yer. Buraya giriyorlar ve çıkmaları gerekiyor. Orada yüzleşmeleri gereken bazı şeyler var. Rand'in de buraya girdiğini biliyoruz. Hatta Mat'in de oraya girdiğini biliyoruz. Yine bilge seçilecekler de gidiyorlar işte. Aviendha vesaire de oraya gidiyor çıkıyor. Rhuidean'ı da artık onlar bu şekilde kullanıyorlar. Ve ne yazık ki son Jenn Aiel de öldüğünde şiddete başvurmayan Aiel, Tuathaanlar zaten artık Aiel değiller, onlar kayıp olanlar kalmamış oluyor. Geriye bizim bugünkü halleriyle bildiğimiz Aiel'ler kalıyor. Şimdi bugünün Aiel'lerinde yaprağın yolu artık takip edilen bir felsefe değil.
Onlar artık klan şefleri, bilgeleri, mızrağın kızları derken mızrakla dans eden son derece tehlikeli, öyle kolay kolay alt edilemeyen, hatta fiziksel özellikleri bakımından da ıslak topraklılardan fazlasıyla üstün savaşçılar. Hayatlarında da böyle yaşıyorlar. Aiel olmayan herkese de ıslak topraklı diyorlar. Aiel'ler yine bu dönemde de kılıçtan pek hoşlanan insanlar değiller. Kılıçla hiçbir işleri yok. Tamamen mızrakla savaşıyorlar. Geçmişlerini hatırlıyorlar mı? Hatırlıyorlar. Evet, biliyorlar geçmişlerine dair o yaşananları. Ama yani bunu her ne kadar bir şekilde olaylar kendilerini buraya getirmiş olsalar da üç kat topraklarda yaşıyor olmalarını, oraya sürgüne gider gibi gitmiş olmalarını, artık diğer insanlarla bir arada yaşamıyor olmalarını Aes Sedai'leri hayal kırıklığına uğratmalarından kaynaklı yaşadıkları bir ceza olarak görüyor bilgeler. Bu yüzden onlara karşı saygıları da aslında mevcut diyebilirim. Peki biz haklarında şöyle genel anlamda neler biliyoruz? Biraz oraları özetleyelim. Daha önce söylemiştim, ıslak topraklılar var. Kimler onlar? Aiel olmayan herkes, onlarla birlikte yaşamayan herkes onlar için ıslak topraklı. Onlar neden onlara ıslak topraklı diyorlar? Kıraçlar kurak yerler olduğu için. Onların yaşadığı yer Aiel kıraçları pek yağış almayan adeta çöl gibi bir yer. Bizler onlar için ıslak topraklıyız. Onun dışında kendi yaşadıkları yere öyle herkesin gelip gitmesini çok isteyen insanlar değiller bunlar. Birkaç oradan geçme yetkisi olan insanın haricinde öyle Aiellerin topraklarına kafanıza göre öyle canınız istediği gibi elinizi kolunuzu sallaya sallaya giremiyorsunuz. Kimler bunlar? Bozuşana kadar Cairhienliler. Onlarla hiçbir dertleri yok, dostlar. Ama bozuşana kadar. Onlarla da bozuşuyorlar yani. Sonrasında çerçilerin girmesiyle ilgili bir problemleri yok. Yine aşıklar ve Aes Sedai'lerle ilgili de bir dertleri yok. Onlar da rahat rahat onların topraklarına girip çıkabiliyorlar. Tuathanları daha önce söylemiştim. Kıraçlardan geçmelerine müsaade var. Ancak ve ancak Aiel'lerle asla muhatap olmamaları gerekiyor. Çünkü onlar için onlar bir utanç kaynağı. Cairhienlilerle bozuştular dedik. Neden bozuştular? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Cairhienlilerle çok güzel ilişkileri vardı. Onlar onlara yardım ediyorlardı falan oluyordu filan oluyordu. Çok hoş, nazik bir ilişki içerisindelerdi. Bu nazik ilişkinin bir göstergesi olarak hayat ağacı olarak bildiğimiz Avendestora'nın bir parçasını, bir dalını onlara hediye ediyorlar. Bunun adı da Avendoraldera. Evet, beyaz pelerinliler diyebilmem gibi Avendoraldera da diyemediğim için hızlı bir şekilde A dedim. A dedim. Vallahi dedim Avendoraldera. Doğru mu dedim? Avendoraldera. Vallahi doğru dedim ha. Ama hala beyaz pelerinliler diyemiyorum pek de. Bu ağacın bir dalını, bir parçasını onlara hediye ediyorlar. Bu hediye şimdi ağaç Zaten Avendesora çok önemli bir ağaç onlar için. Sonrasında o ağacın başına kötü bir şey geliyor. Ne geliyor o ağacın başına? Şimdi Cairhien'li bir kral var. Laman Damodred. Damodred soyadı da sıklıkla karşımıza çıkan bir soyadı. Bu Laman diyor ki ben kendime bir taht yapmak istiyorum çünkü kralım ben diyor. Kral olduğum için bir tahtımın olması gerekiyor diyor. Bu tahtı da gideyim de bari diyor bu Avendoraldera'nın parçalarından yapayım diyor. Neden olmasın diyor ve sen git bu hediyeyi kes bu ağacı. Vay ağaç katili Laman Damodred seni. Gidiyor kesiyor mu bunu taht yapacağım diye. Bu duyulunca tabii sen Avendesora'nın parçasını nasıl kesersin? Sen kimsin? Kimsin? Diyerekten Aieller hemen Laman Damodred'in nesini istiyorlar? Kellesini istiyorlar.